Hi. <laughs> Sohbet etmek istediğim birkaç konu başlığı var. Vlog tarzında değil de sohbet eski tarz videolarımızdan biri olsun istedim. <laughs> O yüzden de bu videoyu yapıyorum. Çünkü konuşmaya ihtiyacım var bazı konularda. Kimi gelecek diyecek ki yine mi? Kimi diyecek ki iyi ki konuştun, iyi ki anlattın. O yüzden en iyisi kafamıza göre takılmak. En iyisi içimden geldiği şekilde benim bu konuları konuşmam şu anda. Çünkü buna ihtiyaç duyuyorum. Artık daha böyle sakin sabahlar geçiriyorum. Daha farkında olduğum sabahlar geçiriyorum son zamanlarda. Çünkü büyük bir karar verdim ve o kararı da uyguluyorum. Uygulayalı çok oluyor da sabahlarımın ya da günümün sakinleşmesi biraz zaman aldı. Hayat maddelerden ibaret değil ve çok uzun zamandır bununla ilgili mücadele veriyorum. Çünkü bu nasıl ki bir günde başlamadıysa bir günde bitmiyor. Bir günde materyalist olmadığın gibi bir günde de minimalist olamıyorsun. Ben senelerdir olamıyorum. Ya da bunun adına hani minimalist demek mi gerekiyor? İşte bir başlık var minimalizm diye ve bunu elimize alabiliriz. Bunu salmıştım. Bu kafayı salmıştım. Farkındalığı yüksek bir hayat yaşamak istediğiniz zaman ve çevrenizde bu konuya destek olacak çok fazla insan olmadığı zaman bir yerden sonra insanlar size ya niye bu kadar kasıyorsun, salsana ya da gerek var mı bu kadar şey yapmaya, ortası yok mu dedikleri zaman salıyorsun. Normalmiş gibi hayatına devam ediyorsun. Ama sürekli de kendi içini yiyorsun. Diyorsun ki ya normali bu değil. Anlamlı yaşam bu değil. Farkındalık dediğimiz şey bu değil. Akışına bırakmak dediğimiz şey bile bu değil aslında. Yani kasma, akışına bırak, <laughs> bu değil. Bunun alakası bile yok. Zayıf yönlerimizi üzerinde çalışılacak bir konu olarak görmek yerine ekarte etmek her zaman daha kolay geliyor. İnsanoğlunun zayıf noktalarından bir tanesi de bu. Bazıları kendilerine bununla ilgili zorlayıcı başlıklar bulabiliyor. Kimin dini inancından kaynaklı oralara çekiliyor. Hala kendini zorluyor yapamasa da. Kimisi ailevi durumlarından kaynaklı. Ama bunların hiçbiri olmadığı zaman kendi farkındalığını da yaşayamazsa insan o zaman hepten kopuyor ve hani her şey normalmiş gibi davranıyor ve bence normal değil. Bence tüketimin şu anki bulunduğu noktada normal değil. Benim bulunduğum noktada normal değil. Ben 8 aydır çok fazla büyük bir alışveriş yapmadım. 2 tane büyük şey aldım. Onlar da beni gerçekten çok zorladı. Bunlardan bir tanesi tablet aldım. O çok zorladı. Bir tanesi de e-okuyucuydu. Onların ikisi zaten en büyük miktarı verdiğim şeyler onlardı. Onlar çok zorladı ki bunlar kimi insan için çok büyük sayılar değil ama elinizde nakit para olmayınca bunlar da gerçekten insanı zorluyor. Alışveriş alışkanlıklarım çok değişti. Mesela kışın bir monta ihtiyacım vardı. Montum yoktu çünkü. Yoktu, montum kalmadı. <laughs> Her neyse, tekrardan aynı mevzulara dönmeyelim. Montum kalmadığı için de bir tane kayak montu kalmış. Onun içi de vardı ama uzun bir şey değil o. Ben onunla belirli bir kışta idare ettim onun başka yanan bir tane siyahı vardı hep giydiğim. Ama onun dışında böyle kalın şişme mont gibi Bir mont giyiyordum hep. O da kalmayınca doğru düzgün hiçbir şey kalmadı. Yani bir tane beyaz, içinde de içliği olan işte mont kaldı. İkimize almıştık. Benim yanan uzun montumla ona bir tane mont mesela beraber almıştık. Annem giymemiş. Onu bana verdi ve ben bütün kış onların ikisiyle idare ettim gerçekten. Beyaz olanı giymek zor zaten, her yere leke içinde ve lekeler çıkmıyor artık. Decathlon'dan almıştım. Seneler önce, 9 sene önce falan. O uzun montla yerlere sürünmesine rağmen idare ettim. Ayakkabılarım, eski ayakkabılarımın hepsini giydim bu sene. Kimse yıpranmamıştı bile. Ve kenarda öylece duruyorlardı. Birilerine verilmek için bekliyorlardı ve onlarla idare ettim ve gerçekten yeni ayakkabıya ihtiyacım olmadığına karar verdim ki annem dedi ki gel alalım, gel kıyafet alalım. Yazın birkaç eşofman altı, birkaç üst aldım. Pazardan birkaç bir şey aldım. Sonra annem birkaç bir şey gönderdi ama diğer evde çok fazla kışlık kıyafetim kalmış olduğu için kışlık çok fazla bir şey almadım. Yani daha çok yazın çok aldık. Direkt yazın kıyafete ihtiyacımız vardı. Olay yazın olduğu için. Fakat şunu fark ettim. Gerçek ihtiyaçla istek arasında çok fazla fark var. Ve istekle gerçek ihtiyacı ayırmaya başladığınız zaman o noktada bir aydınlanma başlıyor, farkındalık başlıyor, bir sayaç başlıyor. Bu sayaç da sağlıklı bir zihin için gerekli olan sayaç diyeyim size. O sağlıklı zihine ulaştığınız zaman kendinizi kandırdığınız o pembe ütopyadan çıkıyorsunuz. Aslında bir deterjanın yeterli olması, bir parfüm ya da iki parfümün hadi maksimum olsun insana yetecek olması, bir kışlık ayakkabı, bir tane spor ayakkabı, bir çizme, bunların yeterli olduğunu anladığınız bir nokta. Ama ne yazık ki dünyadaki bazı dönüm noktalarından sonra işte sanayi devrimi, kapitalizmin artması gibi ki gelişmekte olan bir toplum olduğumuz için her zaman hedeflerden bir tanesi biziz. Yani burada çok büyük bir müşteri potansiyeli var. Bu yüzden de reklamların uçtuğu ülkelerden bir tanesiyiz. Diyeceksiniz ki zengin ülkelerde, gelişmiş ülkelerde yok mu? Var ama farkındalık fazla olduğu için insanlar ihtiyaçla isteği daha fazla ayırt edebiliyorlar. Ama gelişmekte olan toplumlarda falan çok daha zor. Fakir toplumlarda gene <laughs> çok büyük ikilemler var. Yani insan zaten alamıyor. Alırsa da çok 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 artık böyle abartı bir şekilde oluyor. Çünkü fakirliği görmüş, azı görmüş, kaybetme korkusu var, istifçilik var. İstifçilik bizim toplumumuzda da çok fazla vardır biliyorsunuz yani. Çeyizler falan filan geliyor böyle, yok büyüklerinden kalan hatıralar falan, saçma sapan şeyler. Ben o farkındalığın içinde bocalıyorum şu an. Eğer ki birkaç ay önce bu farkındalığa tutunup devam etseydim yola biraz daha iyi olurdu. Bunda tabii ki de kitaplar konusunda çok çok boğuluyorum şu anda. Boğuldum. Bu konuya çok fazla girmek istemiyorum. Hobi olan okumaz şeyini bir yarışa çevirmiş bu sektör ve insanlar okumanın sadece bir hobi olduğunu unuttuk. Hobi bir yarış değil, bir zorunluluk değil, akademik bir çaba yok. Bunların hepsini unutup bambaşka sularda yüzüyoruz. Bunun hobi olduğunu unuttuğum noktada ipin ucu kaçtı. Ve bugün şöyle bir kitaplığa bakıyorum. Eskiden dedim kitaplığımı düzenlemezdim bile. Eskiden gidip kitaplığımı Bile. Çünkü yeteri kadar kitabım vardı. Bundan tabii ki de seneler önceden bahsediyorum. 8-9 sene öncesinden bahsediyorum. Kitaplığımda birkaç kitap vardı. Hep onlar vardı. Okunur, okunmaz. Hani onu geçiyorum. Düzenleme ihtiyacı, işte ayrıştırma ihtiyacı, yeni bir kitaplık alma ihtiyacı falan bunların hiçbiri yoktu. İnsanların kendilerine sunduğu bahaneleri üstüme kıyafet yapmışım ve giyiyorum. Alınırsa kitap alınır. Kitap dediğin verilmez, kalır. İşte kitap durur. Neyse, kafam çok ağrıyor bu konuları düşündüğüm zaman. Ki bu konuların çoğunu düşünenler de arkadaşlarım. <laughs> Ama kızamazsın çünkü ben de aynı şeyleri yaptım. Almak ve vermek konusu. Hayatında ben vermedikçe, kendinden bir şeyler vermedikçe, bir şeylerden vazgeçmedikçe hayatına da bir şeylerin girmeyeceğini düşünüyorum. Bunun bir spiritüel kısmı var mı bilmiyorum ama bence ancak verirsen alabilirsin. Başlangıcı vermek, yani bir hayatına bir bak bakalım ne fazlalığın var, ne çok, seni bunaltan ne ya da bunaltmıyorsa bile aslında hiç ihtiyacın olmayan, yıllardır yerinde sayan, bir gün için bekleyen, bir gün olur, bir gün kullanılır, bir gün giyilir, bir gün yenir, bir gün okunur, bir gün kullanılır. Bunun için bekleyen neler var? Ve durması yerine başka bir yerde bir hayat bulabilir mi o materyal? Başka bir yerde hayatını yaşayabilir. Başka bir yerde amacını gerçekleştirebilir. Neden dursun? Sen aslında hiç ihtiyacın olmayan ve hiç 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 kullanmayacağın bir şeyi hayatında tutmaya devam ediyorsun. Haksızlık gibi geliyor bana. Bunların üzerine çok mu düşünüyorum?
Ya of, bu kadar da düşünülür mü be? Bu kadar da kafa yorulur mu be?
Bunlara kafa yormadığımız zaman hiçbir şey düşünmeden akışa bırakıp hayatı yaşayalım. Nasıl yaşıyorsak yaşayalım. O zaman bir şeylerin üzerine düşünme yeteneğimizin, bu beynin ne anlamı kalıyor? Yani hiçbir şey düşünme, yaşa, oku gitsin, kitapları al gitsin, kıyafetleri al gitsin, kozmetikleri al gitsin. Aman onu mu düşüneceğim ya, bir tane hayatım var. Tamam da sen neye yarıyorsun, ne işe yarıyorsun? Senin amacın ne? Sana verilen bir hayat var. Yaşam dediğimiz şey o kadar büyük bir şey ki sana sunulan bu hediye anlamsız, düşüncesiz, boş bir şekilde yaşamak bana çok aptalca geliyor. Tamam, belki bir yerde yeni bir şey çıktı, overthinking. Oo, çok düşünüyorum. Aa, ben hep düşünüyorum. Ya geri zekalı mısın? İnsansın zaten. Beynin farklı yani. Tabii ki de düşüneceksin. Sürekli düşüneceksin. Ben düşünmüyorum diyen insan var mı gerçekten?
Ben düşünmüyorum, düşünemiyorum.
Bence düşünmelisin. Çünkü seni diğer canlılardan ayıran en büyük şeylerden bir tanesi bu zaten. Madde senin hayatında ne yer tutuyor? Yani senin hayatındaki bu kadar eşya, yani saymaya kalksak mesela şu anda hayatımdaki eşyalar, benim sahip olduğum eşyalar kaç tane diye. Bir tane küçük sinek var, bir dakika. <laughs> Kaç tane eşya var hayatımda diye böyle bir saymaya kalksak kafayı yeriz. Bir insan ve o kadar eşya. Düşünüyorum şimdi şöyle, sadece şu odada bakıyorum etrafıma. İşte şurada birkaç tane yastık var. Kanepe var. Puf var şurada siyah. Yani şöyle tekrardan devam ediyorum. İşte ne var? Orada bir tane dekor var, kitap var, tablet var, bardak var. Sırf yani bunları saymaya kalktığın zaman bile bunalmaya başlıyorsun. Bir insan ve bu kadar eşya. Hadi tamam biz evliyiz. İki insan ve bu kadar eşya. Wow. Maddenin hayatındaki yeri ne? Yani ihtiyaç mı, istek mi? Mesela bu kanepe bir ihtiyaç.
Oturuyorsun, vakit geçiriyorsun. Hadi bir tane yastık ihtiyaç ama diğer iki yastık ihtiyaç mı? <laughs> İşte
Her şeyi sorguladığın zaman hayatı yaşayamazsın.
yaşıyorsun aslında ve yaşayanlar var gerçekten. Milyonlarca insan var gerçekten düşünüp hesabını yapıp yaşayan. Önemli olan nasıl yaşamak istediğin. Tabii sen eğer maksimalist bir yaşam istiyorsan, bu şekilde zevk alıyorsan bu şekilde de yaşayabilirsin. Yani bunun o kadar dolambaçlı ve büyük bir etki alanı var ki tahmin edemezsiniz. Yaptığımız bütün harcamaların, yaptığımız bütün bu fazla yaşamın bütün dünyaya olan o kadar büyük bir katkısı var ki yani küresel ısınmanın sebebi bile bunlardan bir tanesi. Ama insanlar o çıkan dalları göremiyorlar ve bağlantıyı da kuramıyorlar maalesef. Çünkü işlerine gelmiyor. Hiçbir zaman işimize gelmiyor. Düşünmemek her zaman daha kolay geliyor. Neden olmasın yani. Bir noktada da bütün bu harcamaları, bütün bu tüketimi, aşırı harcamayı, aşırı tüketimi, dürtüsel alışverişleri, birikimi ne için yapıyoruz? Hangi boşlukları dolduruyoruz? Duygusal boşluğumuzu mu dolduruyoruz? Kaybetme korkusu mu var? Arkadaşım geçen gün dedi yani belki de travma oldu. Mesela bu kadar kitabı kabul etmenin sebebi insanlar gönderdikçe bir daha kaybetme korkusudur dedi ama bilmiyorum, sanki değil yani. Yine tüketim açlığından kabul ettim sanki. Travmadan değil de çünkü olaydan sonra elimde böyle 6 tane kitap kaldı. Onları Amazon'dan söylemiştim birkaç gün önce. Yeterliydi ve kendime demişim ki bunlardan başka kitap almayacaksın. Böyle bir şey yaşadın ve artık okudukça alacaksın. Sonra işler sarpa sardı tabii ki. İçinden çıkılmaz bir hale geldi. Bence güzel tarafları da var tabii ama bir insanın bir kapasitesi var ve o kapasiteyi aşacak hareketler yaptığın zaman, kendi kapasitenin dışına çıktığın zaman o zaman fazlalık noktası başlıyor. Bu fazlalıkları ne için hayatına sokuyorsun? İstifçilik mi? Fakirlikten dolayı mı? Mesela bazı insanlar diyor ki benim fakirlik travmam var. Bir daha fakir kalmaktan korktuğum için bütün eşyaları biriktiriyorum. İstifçilik yapıyorum. Yüzlerce tabak, yüzlerce bardak, yüzlerce kıyafet. Çılgınca. Ve gerçekten izleyicilerimden bazıları dürüst olmayı başarabildi ve videolarımın altına şey yazdılar. Yani bu sen değilsin. Ben senin bu yüzden takip etmemiştim. Fazla bir duruma geldin sanki. Hani abarttın gibi. Çok da kibarlar yani. İnsanlar şey diyor, kırılma, gücenme ama ya kırılacak, gücenecek bir şey yok. Demek ki dışarıdan da gözüküyor. Fark ediliyor ve eşya mutluluk getiren bir şey değil. İhtiyaç olmadıkça. Bir yatak ihtiyacınız vardır. Yatacak yeriniz yoktur ve yatak <laughs> mutluluk getirebilir yani. Ne olduğuna bağlı işte. Burada şey diyorum ya, istek ve ihtiyaç ikisi farklı şeyler. Hangi noktada olduğun önemli. Tamam, paran olabilir. İşte benim maddi durumum yeterli olduğu için ben ihtiyacımdan fazlasını alıyorum. Tamam. O zaman benim de sana saygım azalıyor. Mesela benim şu anda kendime saygım azalmış durumda. Niye? Çünkü anlamı kaybetmişim hayattaki ama onu söylemek istemiyorum. Daha farklı bir şey. Nasıl söyleyebilirim ya? Yani farkındalık, o gözü açık. Ya saygı işte, kendine saygı gitmiş.
Çünkü <laughs> ya kendime saygı duymam için çok param olsa bile ihtiyacımdan fazlasını almamam gerekiyor gibi hissediyorum. Ve benim bu düşünceleri elde etmem için bir dine ihtiyacım yok. Anlatabiliyor muyum? Allah sana fazlasına ihtiyacın olmadığını söyle, fazlasına gözün olmasın. Hayır, zaten insan olarak bunu düşündüğün zaman idrak varsa, senin ihtiyacından fazla eşyan varsa sen zaten <laughs> bence, yani bunu söyleyeceğim kabalık olarak algılanmasın ama iyi bir insan değilsin. İyi niyet bunda yok bence. Ne derseniz deyin, ben kendimi bu noktada iyi niyetli bir hareket yapmış gibi görmüyorum. Çünkü hiçbir zaman tüketemeyeceğimi bildiğim halde çok fazla <laughs> eşya. Hani bu çok çok ilginç bir nokta ve insanlar kendilerini eleştirmiyorlar. Eleştiriye de açık değiller. Kolay kolay karşımdakiler de bu eleştirileri kabul etmiyorlar. Çünkü ne söylemiştim? Her zaman kaçmak, düşünmemek ve bunu konu dışında bırakmak daha kolay geliyor. Aman yani bunları da düşünürsem gerçekten vicdan azabı çekeceğim ve ben bu vicdan problemini yaşamak istemiyorum. Hayatıma rahat bir şekilde devam etmek istiyorum. Bu şey bana dokunmayan yılan bin yaşasın olayıyla çok benzer ama farklı, ama alt metin aynı aslında. Değişik, değişik. Peki bu noktada anlamlı yaşam nedir yani? Biz ne yapacağız ya, böyle şey kokuşmuş bir şekilde mi yaşayalım? <laughs> Bunun alakası yok, bile bile konuşamadım, alakası bile yok. Bir arkadaşım var. Çok seviyorum kendisini, buradan öpüyorum. Beni dinliyorsa anlayacak kim olduğunu kendisi. Benim hatta günlüğümün arkasında yazar söz. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Bir de less is more, yani az çoktur yazar. Bir kere bir ürünü alın. En kalitelisini alın ki gerçekten en iyisi sizin olsun. Hayatınızın standardını yükseltsin. 10 tane ucuz benzer şey alınca bir şey değişmiyor. İşte az eşyamız olsun, kokuşacak mıyız, işte fakir gibi mi yaşayalım? Burada zaten elenmiş oluyor, yani bu konu dışı oluyor. Aslında çok az eşyayla ya da yeteri kadar, aslında burada azlıktan bahsetmiyoruz. Yeteri kadar eşyayla ihtiyaç karşılayan, yeteri kadar eşyayla kaliteli ve üstün standartlı bir yaşam bile yaşanabilir. Hatta lüks bir yaşam bile yaşanabilir. Yani sen çok para kazanan bir insansındır ve tabii ki de parayı harcaman gerekiyor. O parayı tutarsın, bağışlarsın vesaire ama yine de para kalacaktır. Önemli olan kendine hangi yaşamı layık gördüğün, hangi standartlarda yaşamak istediğin. Dünyanın en iyi bisikletini alabilirsin mesela, anlatabiliyor muyum? Öyle bir ev yaparsın ki kendi enerjisini üretiyordur ve bunlar ucuz şeyler değil. Çok kaliteli bir yaşamın olur. Mesela iş en sonunda <laughs> şeye varıyor. Herkes hayatını nasıl istiyorsa öyle yaşar. Önemli olan kendinizi nasıl mutlu hissediyorsunuz ve ben her şeyi saldığım zaman, hiçbir şey önemsemediğim zaman mutlu olmuyorum. Bu yüzden de hayatıma anlam katan felsefeleri hatırlamam gerekiyor. O noktaya ulaşana kadar, yani istediğim noktaya ulaşana kadar da hayatımda mutluluğu buldum diyemeyeceğim. O yüzden bugün daha huzurluyum, daha umutluyum. Çünkü bu yolda çok az kişiyle beraber olsam da etrafımda hiç, yani neredeyse bu konuda destek gördüğüm insan yok. Bir elin beş parmağına ulaşmıyor bile, yani bir ya da iki kişi. Sayı bu kadar az olunca da desteği çok az buluyorsunuz. Herkes akıl veriyor. Akıl vermek bizim toplumumuzun böyle bir fetişi.
var. Aynı şeyi uygulayamayıp, yani söylediği şeyi uygulamayıp akıl veren milyonlarca insan var. Ve ben bile bunlardan sayılabilirim. Yani burada söylediklerimin çoğunu hayatıma %100 adapte edemedim henüz. Bir de şey var, yani hiç konuyla alakası olmayıp her konuda akıl veren insanlar var. Sadece her şeyi ben biliyorum olarak piyasada dolaşan ve insanların şeyi yok yani ben bu konuda bilgili değilim. Bu konuda bir bilgim yok. Hayat felsefem buna göre değil ya da buna katılmıyorum. Bu yüzden de fikir belirtmek istemiyorum. Böyle şeyleri bilmiyoruz. Yani her konuda bir bildiğimiz olduğunu, akıl verecek bir tarafımız olduğunu göstermek istiyoruz. Çünkü bir şey bilmiyor olmak ayıp oluyor. Rica edeceğim şey şu olacak. Hayatını minimal yaşamayan, farkındalıklı yaşamayan ya da bu konuda en azından tüketim konusunda fedakarlık yapamayan insanların, fedakarlık yapmak zorunda olmaktan bahsetmiyorum. Bakın, zorunda olmakla bunu seçmek arasında fark var. Bu fedakarlığı yapamayanların da bu konuda bana akıl vermesini istemiyorum. Çünkü herkesin dediğim gibi bir fikri var ama her fikre ihtiyacım yok maalesef. Benim gitmek istediğim yol bu. Almak istediğim şekil bu ve bu şekilde ilerleyeceğim. Hızlı olmayacak, hemen olmayacak. Olmadı da zaten çok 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 çaba sarf ettim. Ve zayıf bir birey olduğum için, yani bu konuda zayıf olduğum için, tüketim konusunda zayıf olduğum için çok fazla geri dönme, tekrar kırılma, parçalanma evresi oldu. Hiç bu kadar uzun zamandır alışverişten uzak olduğum, çok nadir alışveriş yaptım. İşte Temu'dan aldıklarım mesela. Ya da 8 aydır 3-5 kere alışveriş yapmam dışında kitapla alakalı. Bu kadar uzak olduğum alışverişe bir dönem olmadı hayatımda. Hiç olmadı. Şunu fark ettim. Alışveriş yaptığım dönemlere göre çok daha zengin hissediyorum kendimi. Çünkü çok fazla şeyim var. O kadar çok şeyim var ki tek bir insan olarak ben o eşyalara yetemiyorum maalesef. Görüşürüz.